Abdullah. Aferin lan ben benim. Bak şundan var. Bugünün ödülünden almadım bunu. Çaldım.
Los Tralaleritos.
Bugünün ödülünü, ödülünü de kaptırdım. Şu an hala gerçekleşiyor. Dünyanın en büyük şeyini kaçırdım.
Los Tralaleritos.
Vallahi var ya, Sema açıkladı.
Los Tralaleritos.
Oyunun en iyi şeyini kaçırdım şu an. Abdullah. Şunu da aç. Admin.
Los Tralaleritos.
Ne çıkacak acaba?
Los Tralaleritos.
Ya gibi ya. Yukarıda ne var? Yukarıda da şu Noel Baba var. Geyik, geyik olsaydı hepsinin yerine çok güzel olurdu.
Los Tralaleritos.
Şu an rebirth atabiliyorum. Ama sen gel bunları al.
Los Tralaleritos. Los Tralaleritos.
Bak lavaka var.
Los Tralaleritos.
Geyik tralala.
Los Tralaleritos.
Dijital asker. Bende pizza var da yedi yüzlük. Yemin ederim bak. Allah Kur'an yemin çarpsın.
Sigma Boy.
Çaldırdım valla.
Bananita Dolfinita.
Arkadaşın sunucusuna girdim. Bak. Bu var. Kaç? iki milyonluk. İşte bunlar var. Bunu rebirth atacağım.
Quivioli Ameleon.
Çok iyi değil mi arkadaşlar? Bunu kuzenime de atacağım. Bunu YouTube'dan paylaşacağım. Videoyu. Lan bunu şey çalma.
Orangutini Ananassini.
Orangutina ananasini.
Orangutini Frigo Camelo.
Orangutino ananasini ile Frigo Camelo alan birisini dan bir şeyler çalmak daha kolay.
Leru leru leru.
Şunu en yukarı çıkaracağım birazdan. Böyle işte pizza timsah da vardı arkadaşlar. Pizza timsahı çaldırdım mal gibi. Benim V I P sunucum yok ya. V I P sunucum olsaydı var ya hiçbir şey çaldıramazdım. İmkansız. Bir şey çaldırmam imkansız oldu. Şimdi iki trilyon oluyoruz. Giftini Spider'in de var. Yok, Giftini Spider'in de. Stolenmedi değil mi? iki trilyonum var.
Treno Struzzo Turbo tremila. Girafa Celestre.
En yukarıya seni alacağım.
Treno Struzzo Turbo tremila.
Şu an rebirth atabilirim ama atmayacağım arkadaşlar. Bunları dediğim gibi kuzenime vereceğim.
Birazdan da Dabbeler buraya basacak.
Dabbe.
Dışarıya çıkın.
Mirza konuşsana şu salak. üç, iki, bir, dokuz, on sekiz, yirmi.
İşte böyleydi arkadaşlar. Size kısaca gösterdim. Bu arada şeyi de meydan okuyorum. Arkadaşlar. Ee, beni şey yaptı. Sunucusundan banladı. Arkadaşlıktan çıktı. Brainrot tüccarını geçeceğim arkadaşlar. Lütfen emeğimin karşılığını verin arkadaşlar. Videoyu atacağım. Beğenip like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.